Hepiniz kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir sebze yemeği tarifim var. Tam da zamanı, taze bakla yemeği yapacağım bugün sizlere. Zeytinyağlısı da çok güzel oluyor ama biz ailecek etli çok sevdiğimiz için kıymayla yapacağım bugünkü bakla yemeğimi. Bunun için benim burada yarım kilo kadar baklam var, taze baklam var. Bir kaba su doldurdum. Bir çay kaşığı unumuzu ilave ettik. Birazcık limon sıkıyoruz. Bunu yapmamızın sebebi arkadaşlar baklamız pişerken kararmaması için. Şimdi baklamızı yemeklik olarak şöyle doğruyorum. Ben gerçekten bakla yemeğini çok severim. Kışın da sık sık yapmaya çalışırım. O yüzden tam da zamanı iken sizlerle bu yemeği paylaşmak istedim. Şöyle doğradıktan sonra bir 10-15 dakika kadar bu suyun içerisinde bekletelim. Biraz iri olan baklalarımızın da içini çıkarttım ben arkadaşlar. Bunu da içine atıyorum. Suyumuzda baklalarımız beklerken biz de şimdi kıymalı soğanlı harcımızı kavurmaya geçelim. Tenceremize 50 gram kadar kıymamızı alıyoruz ve kavurmaya başlıyoruz. Kıymamızın üzerine biraz zeytinyağı döküyorum. Yarım çay bardağından biraz az. Şöyle biraz daha kavuralım. Şimdi üzerine bir baş soğanımızı yemeklik küçük küçük doğrayacağız. Kavrulan kıyma ve soğanlarımızın üzerine yarım yemek kaşığı domates, yine o kadar biber salçası ilave edip biraz da böyle kavuruyorum. Süzdüğüm ve yıkadığım baklalarımı da tencereme ilave ediyorum. Bu yemeğin bir püf noktası arkadaşlar. Suyuna koyduğumuz kadar un ilave ediyoruz. Ve yine bir çay kaşığı kadar da şeker ilave ediyoruz. Şimdi şöyle biraz karıştıralım. Un ve şeker koymamızın nedeni arkadaşlar, un biraz daha kıvamlı olması için, şeker de o baklanın biraz kekremsi tadı vardır, onu gidermesi için ve daha güzel karamelize olup lezzetini artırmak için. Şöyle şimdi birazcık kavuracağız. Ağzını kapatalım. Tenceremizin de altını iyice kıstık. Şimdi hep beraber bunları bir 10 dakika kadar kısık ateşte kavuralım. Yemeğimiz 10 dakikadır kavruluyor. Şimdi üzerine sıcak suyumuzu ilave ediyoruz. Şöyle üzerine çok geçmeyecek şekilde yeterli. Şimdi bu esnada tuzumuzu da ilave edelim. Şöyle karıştıralım.
Şimdi ağzını kapatacağız. Baklalarımız pişene kadar bekleyeceğiz. Güzelce yumuşayacaklar şimdi. Baklamız güzel bir şekilde pişti. Şimdi altını kapatıyoruz. Ve tabii ki baklanın olmazsa olmazı bol dereotunu üzerine doğruyoruz. Yemeğimizin tekrar ağzını kapatalım. Bir 10-15 dakika kadar güzelce dinlensin. Sonra servis yapacağız. Yemeğimiz pişti. Dinlendi çok güzel. Şöyle dereotlarını biraz karıştıralım. Her yerine gelsin. Ve servis tabağımıza alıyoruz. Ben üzerine sarımsaklı yoğurt döküp yemeyi çok seviyorum. Şöyle yoğurdumuzu da koyalım. Dereotuyla da süsleyelim. Bugün sizlere bir kış yemeği olan kıymalı bakla yemeği tarifi verdim. Umarım beğenmişsinizdir. Bu yemek beni çocukluğuma götürdü. İnanın rahmetli annem çok güzel yapardı. Bu tarifi de ondan öğrenmiştim. Tam mevsimiyken bol bol yapıp tüketmenizi tavsiye ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı da beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir dahaki değişik, güzel ve pratik yemeklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.